Yani girişimci olmak bence yani bir meseleyi dert edinip onun hakkında pasif kalmayıp bir değişim yaratmak istemek. Yani bu bence bir değişimi ifade ediyor benim için. Ee, hani biz aslında çok seviyoruz. Hani bir şeyi beğenmeyip ah vah vah deyip ama oturduğumuz yerden söylenmeyi. Hani girişimci olan kişiler o söylenmenin ötesine geçip bir harekete geçme, bir aksiyon alan kişiler. Benim için onu ifade ediyor. Ee, hayatıma neler kattı olumlu olumsuz? Yani olumlu etkileri çok. Yani sunumun başından beri aslında konuştuğumuz şeyler. Olumsuz diyebileceğim bir şey yani bence yok. Ama hani ne olabilir? İşte bazı dönemlerde çok yoğun çalıştığınız zamanlarda e, belki diğer işte ailenize ya da diğer yapmak istediklerinize daha az vakit ayırıyor olabilirsiniz. Yani onu olumsuz olarak görürseniz ama bence değil. Ee, yani zaten yani bir seçim. Kimse zorla girişimci olmuyor. Kimse sizi zorla girişimci yapmıyor. Eğer ki sizi mutlu etmiyorsa zaten yapmazsınız. Hani olumlu şeyler çok daha fazla ki bu yolda ilerlemeyi seçiyorsunuz. O gözle bakmak lazım.